Sen beni seversen direniş varsayarlar. Ahmet'te girişler tutulur. Sarılır evimizin önü. Veda ederiz bir sabah güneşe. Ben seni seversem bu ülke bölünür. Sen beni seversen faşizm ayaklanır. Vatan haini diye geçer adımız tutanaklara. Anayasanın hiçbir maddesi savunmaz bizi. Hücreler dolusu yalnızlığımız olur. Sen beni seversen bütün kelimeler örgütlenir. Adın dağlara, dağlar yüreğime oturur. Sonra bir zılgıt yuvarlanır dudaklarının kenarından. İsyanım bine katlanır. Sevdam kaçaktır benim. Gülüşü nedem tutarım. Sen beni seversen dilinden bir slogan sıçrar. Diyarbakır mahpusunda eskir adım. Kalbinde sakla beni ne olur. Bir adım ötesi katliam. Dört ayaklı minarenin altında buz tutar bedenim. Sonra yüreğim yanar Lice ormanları gibi. Kuşlar ölür, çiçekler solar. Sen beni seversen semtimize tanklar girer. Anne karnında vurulur bebekler. Günlerce sokakta kalır cesetler. Biz ki dünyanın yetim çocuklarıyız. Feryadımızı duyan olmaz çünkü. Biliyorum sen de beni seversen Kürtçe seversin. Bir bahar düşün, hep özlemde kalan. Biz o baharın çocuklarıyız. Umudun dallarında çiçekler filiz verecek. Bekle sevgilim. Biz de mehra, mehtabı seyre dalacağız. Ölümün uzağında çocukların kahkahasında ulan yaşamayı doğacağız işte. Ulan yaşamaya doyacağız.